Insane efsanesini hepiniz yakından tanıyorsunuz. Sunucusunda yaptığı cani şeyler yüzünden insanların korkulu rüyası oluyor. Hatırlarsanız birkaç gün önce Insane efsanesinin sunucusuna girmiştik. Ve cidden de yaşamadığımız psikopat bir olay yoktu. Fakat dostlarım, bugün onları bir kenara bırakıyoruz. Bu videoda Insane efsanesinin içinden geçeceğiz. Daha fazla sizi de bekletmeden Insane efsanesinin sunucusuna geçelim. Dostlarım, bu arada sunucuya geçmeden önce bildiğiniz gibi bu tarz videolar yapmak cidden beni uğraştırıyor. Sizlerden de abone ol tuşuna bir osuruk atarsanız, like tuşuna da tekme tokatlarsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Her neyse dostlarım, daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Dostlar, şu an tekrardan Insane efsanesinin sunucusundayım. Bildiğiniz gibi en son burada kalmıştık dostlarım. Hatta şu sandıktan falan böyle psycho psycho elementler bulmuştuk dostlar. Yok fire element, yok böyle blue ile ilgili, yani mavi ile ilgili bir şey dostlarım. Dediğim gibi sunucuya eski mi girdik, yeni mi girdik hiçbir fikrim yok. Belki bu elimdeki şeyler yani güçlü şeylerdir. Ee, şuraları falan patlatmışlar dostlarım. Yani sunucu iyice popülerleşiyor. Yani bu da kötü dostlarım. Çünkü bu sunucuyu sizlere verecektim. Ee, hatta bu videoya altı yüz like gelirse dostlarım sizlere düşünmeden Insane sunucusunu vereceğim. Her neyse. Şimdi dostlarım, bu obsidyen neymiş? Sandık var içinde. Sandıkta açılmıyor dostlarım. Üstünde obsidyen var diye de her neyse dostlar. Biz işimize bakacağız. Ee, bugün biraz geliştikten sonra dostlarım Insane'i bulup <laughs> öyle bir tokatlayacağız. Ee, dostlar nasıl tokatlayacağız diye sorarsanız bugün Turkish Minecraft Legends karakteri yaptım. Yani Insane efsanesi Turkish Minecraft Legends'ı tanıyorsa, yani T R M C'yi tanıyorsa yani nasıl bir şey olacak çok merak ediyorum. Yani büyük ihtimalle tanıyor mudur tanımıyor mudur bilmiyorum ama tanımıyor olabilir dostlarım. Yani tanıyordur, hiçbir fikrim yok. Ee, her neyse hızlısından odun kırmayla başladım. Daha demir set falan yapacağım dedim, dediğim gibi konuşamıyorum dostlar. Ben buraları hızlandırırım. Dostlarım, aklıma bir şey geldi. Yani bizim zaman kaybetmemize gerek yok. Zaten benim ya eski videolardan bilenler vardır. Bilmiyorum şu an o komut çalışıyor mu ama e, Troll Chest kodum vardı dostlarım. E, yani sunucunun güvenliği yoksa E, gelebilir. İnşallah <laughs> yapabiliriz dostlar. Şu an yazdım dostlarım. Gördüğünüz gibi e, kod bu şekilde. E, Insane bu sunucuya güvenlik kurmadıysa hiçbir şey olmaz dostlarım. Gelir. E, fakat güvenlik kurduysa banlanabiliriz. Her neyse dostlarım. Enter'a basıyorum. Geldi fakat dostlarım inşallah içi de doludur. Lütfen diyecektim dostlar, hepsi dolu. Bakın buradaki kılıçlar olsun, her şey olsun. Ee, ya Insane'den daha psikopat dostlarım. Bakın şu bile Insane'den daha psikopat. Ya şu an sevindim ya. Ya bunların geleceği hakkında hiçbir ümidim yoktu. Fakat dostlar e, şu an gördüğünüz gibi resmi aldık. Bak silah milah var dostlarım. Bunlara eski videolardan bilenler vardır. Ee, böyle değişik değişik kılıçlar dostlar. Insane zaten bizi böyle görürse, hem de Turkish Minecraft Legends'ız ya, gerçekten inanabilir dostlar. Tabi Turkish Minecraft Legends'ı tanıyor ise. Ee, gördüğünüz gibi psycho psycho eşyalar dostlarım. Çivi, çivili sopa falan var. Hepsi de bu şekilde. Her neyse dostlarım. Fazla zaman kaybetmeden direkt madene gitmek istiyorum da e, bir crafting table falan yapalım dostlar. E, sonrasında madene ineceğim. E, ya bir demir set çekeyim. En azından bir güvenlikli olayım dostlarım. E, şey lan. Bir şey vardı ya dostlarım. Spawn point noktasında e- <laughs> ev vardı orada hatırlarsanız. Oradaki bir fırını falan alsam süper olur dostlar. Orada bir fırınla crafting table vardı. Ee, crafting table değil de dostlar, fırını alacağım. İnşallah fırın hala duruyor dur diyeceğim de. Burayı da dostlar yağmalamışlar ya. Abi bu sunucuya lütfen birilerini sokmayın. Buraya da ne yazmış? I need it man. İhtiyacım vardı adamın falan yazmış dostlarım. Dalga da geçmiş adam üstüne. Ya cidden dostlarım ya bilmiyorum. Sunucu iyice böyle popülerleşti ya. Yani herkes gelmeye başladı. Dediğim gibi dostlar sizlere altı yüz like'da sunucuyu direkt vereceğim. Her neyse şimdi e, gidebiliriz dostlar. Fazla bir şey kalmamış. Kendimiz gelişeceğiz anlaşılan. Şimdi dostlarım tahta kazmayı yaptım. Direkt madene gireceğim. Bakın bu maden de kullanılmış ha. Yani demir bunun olasılığımız az olabilir fakat keşke bunları ilk bölüm yapsaydık dostlarım. İlk bölüm böyle az kişi vardı. Yani bir iki kişi falan görmüştüm de her neyse. Şimdi dostlar e, oyun kastı lan madende. Burada bir şey olmaz dostlar, baksanıza bütün demirleri almışlar ya. Ya normalde demir çıkar da bir şey gördüm orada. Mob muydu o dostlar? Bir dakika. Dol oğlum oyuncuymuş. O bir an zombi falan sandım da oyunumu kastırıyor bu. İsmi ne bunun dostlar? Demek ki bu madene gelen bu olabilir de çok pis oyunumu kastırdı. Bilmiyorum dostlar, bir dakika.
Ben bunu gebertirim de. Bir kaçmam lazım ya. Bilgisayar zaten benim bir F P S alıyor. Ee, ben bunu öldüreceğim ama. Nerede ki? Şu tarafa mı kaçtı? Bir dakika dostlarım. Benim en çok vuran kılıcım hangisi? Orada. <laughs> O, o şerefsiz orada dostlar. Benim en çok vuran kılıç. Tamam, bu sekiz vuruyor. Tamam, en çok herhalde sekiz vuran var. Aynen. Tamam dostlar, ben bu <laughs> sekiz vuranla tokatlarım bunu. Gel lan buraya, gel gel. Oğlum bu oyuncu değil mi? Evet dostlar, oyuncu. İsmi ne bunun? Oğlum şerefsizi öldüreyim de. Tamam dostlar, öldü. İçinden de feci eşyalar çıktı. Ve dostlar adam da yedi yapmış. Demir kazmayı falan. Güzel eşyalar da çıktı bu arada. Şu demir kazmayı da alalım. Ee, tahta kazma yerine. Tamam abi, biz bayağı gelişiriz bu şekilde. Dostlar yani şu an ne yaşadığımız derken on sekiz demir de çıktı. Biraz daha demir kasayım. Direkt full demir aletler ve demir şeyler yapmak istiyorum. Ee, akşam da oluyor zaten dostlar. Madende geçirse iyi olur. Belki bunun arkadaşları falan varsa. Bir de dostlar bu sunucuda bildiğiniz gibi e, ban <laughs> riski yok yani. Nasıl desem. Ölünce banlanmıyorsunuz. Adam trollemek için tekrardan gelebilir. Ya da intikam almak için. Bilmiyorum dostlar. Yani sabahın köründe çekiyorum videoyu. Böyle aksiyon yaşamak derken. Burada mineshaft var. Mineshaft var dostlarım. Demirler de var. Şu demirleri kırarım.